Şu an arkeoloji tarihini belki de yeniden yazıyoruz. Buradan sürpriz bir şekilde geldiğini düşündüğümüz stelin üst kısmı etrafından akbaba figürünlerimiz geldi. Ve daha mağaranın derinliklerine doğru nice stellerin geleceğini, ilk şahitliğini belki de bugün yapıyoruz.
Olduğu gibi onu ona odaklı bir insanım. Ben çok beğendim filmi.
Bunu biliyor musun? Bunu yıl önce burada gelip yerleşmişler. Şimdi daha böyle hepsi bir arada buluntular temizlenmiş bir şekilde daha anlamlı olacaktır. Burada genel İnhisar'da yer alan Gedikkaya Mağarası'nda iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında Bilecik Müzesi Başkanlığı'nda ve benim de bilimsel danışmanlığımda kurtarma kazıları gerçekleştirdik. Bu kazılar sonucunda çok sayıda ve çok farklı tabakadan örneği, buluntu örneğini mutlak tarihlendirme yöntemleriyle yaş analizi yaptırabildik. Ve mağaranın en erken iskanının Epipaleolitik dönem dediğimiz, yani ilk avcı toplayıcıları temsil eden süreçte milattan önce on altı bin beş yüzde e, olduğunu ve en sonda Kalkolitik dönem dediğimiz milattan önce dört bin beş yüzlerde olduğunu saptadık. Mağarada bulduğumuz bir kilya figürini. Bu tabii kilya figürini e, yıldız bekçisi olarak da özellikle e, uluslararası e, basında bu şekilde yer alan mermerden sadece gözleri ve burun kısmı betimlenmiş e, ve Ege dünyasına has bir figürindir. Yani bu kadar e, doğuda bulunması aslında bunu önemli bir hale getiriyor. Ege dünyası ile ilişkilere, dolayısıyla e, bu Kalkolitik dönem başlangıcında, yani milattan önce altı binlerde, ki bu figürünü de buna tarihliyoruz. E, Ege dünyası kökenli buluntu büyük ihtimalle o bölgeden, yani Güney e, Batı Anadolu'dan, sahil kesiminden gelen e, bir grubun yanlarında figürünlerini de getirerek bir süre Gedikkaya'da e, konakladığını ortaya koymuş oluyor.
Kilya figürini altı bin altı bin beş yüz yıllıktır. Bir kısmını e, görebiliriz. Şurada tümlenmiş hali var. Şu üst kısmında iki kol kıvrılmış, kollar e, kırılmış, boyun çıkıntısını görüyorsunuz. Bu tabii doğal e, mermerden ve bu mermerin üstünde renklenmeler var. Biraz tabii bu hem mermerin dokusundan kaynaklanıyor ve farklı dokular toprağın altında kaldığı süreçlerde öyle koyulu açıklı e, figürün üzerinde alacalanmalar yaratmış olabiliyor. Dünya üzerinde iklimsel değişiklikler oluyor. Yani bizlerin de bir takım bazen işte şahit olduğumuz bu her iklimsel değişiklik sonunda.